Ne kadardır? sıfır altı ay arası için iki hafta oluyor. altı ay ile bir buçuk yıl arasında dört hafta diyorum. bir buçuk yıl, üç yıl dersem altı hafta diyorum. bir buçuk üç yıl altı haftayı şöyle hatırlayabilirsin. Her biri bir buçuğun katı oluyor ya. bir buçuk üç altı hafta. Hatta bunu da bir buçuk ay gibi düşünebilirsin. Gayet okey zaten. Bunu böyle diyebilirsin. üç yıl ve üzerinde ise sekiz hafta oluyor. Artık bundan sonra yirmi beş yıl da olsan günün sonunda sekiz hafta oluyor musun? Oluyorsun. Bundan kaçışın var mı? Yok. Yani iki ay zaten normal olan şeydi yani. iki ayda olması gerektiği gibi düşünebilirsiniz biraz. bir buçuk yıl, bir buçuk, bir buçuk, üç yıl. sıfır altı ay iki hafta. Ben bunu şeyden hatırlıyorum. Mesela staja gittiysem artık iki hafta sonra, iki hafta önceden de çıkışımı verebilirler gibi. Peki stajda oluyor mu tam olarak emin değilim ama günün sonunda böyle düşünmek bence iyi miktar yararlı. altı aydan falan, altı ay şeyde de sıkıntı çünkü. altı ay mesela kıdem tazminatının başlangıcı. Yani altı ay çalıştıysan artık bir yere kıdem tazminatı alabilirsin. O yüzden tam beş ay elli dokuz günde çıkarıyorlar ya mesela beş ay elli dokuz günde beş ay yirmi dokuz günde çıkarıyorlar çıkarıyorlarsa beş ay yirmi dokuz günde çıkarıyorlar ya işte. Mesela oran aklımda kalıyor. iki hafta gibi şey yapmışlar. Aynısını burada devam ediyor. altı ay yine bir sınırım benim. Bir sınır yerim. altı ay bir buçuk yıl arası dört hafta oluyor. altı ay sıfır altı ay arası iki hafta oluyor. sıfır altı ay iki hafta, altı ay bir buçuk yıl dört hafta. bir buçuk üç yıl bir buçuk ay. üç yıl ve üzerine ise iki ay diyorum ve konuyu bitiriyorum.